Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Türkiye e, T C simülasyona karşınızdayım arkadaşlar. Diğer anlamıyla Türkiye Cumhuriyeti mi öyle bir şey. Evet arkadaşlar, adımız ne olsun? E, ne olsun? Yani normal isim koyacağım arkadaşlar. Tamam, Mehmet e, Mehmet koyalım. Hmm, yok Muhu olmaz. Ahmet koyalım. Polat iyiydi aslında. Erkek. Ağustos, e, Mart olsun. Arkadaşlar bunlar gerek yok yani. Koç olsun bu da. Ama yirmi, yirmi iki miydi? Aynen. Çankırı, Burdur, Ankara yok mu? Ankara'da olsun. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi e, şimdi oyundan biraz size bahsedeyim arkadaşlar. Alttaki reklama bakmayın arkadaşlar. Bu hani biraz oyun reklamı gibi. Aslında interneti kapatalım. Açalım. Evet arkadaşlar, devam ettirelim şu anda. Şimdi Ankara şehrinde erkek ol erkek olarak doğum doğum kontrol yöntemlerinin kullanması ve başarısızlık nedeniyle doğan bir çocuk olarak dünyaya geldim. Doğum günün doğum günüm yirmi iki Mart iki bin yirmi dört. Ben Koç burcuyum. Adım Ahmet Polat. Annem Çağla Polat. O bir açık öğretim üniversitesi mezunu. Ev kadın <clears throat> ek gelir var, otuz sekiz yaşında. Babam Samim Polat. O bir ilkokul terk yönetici, on bir yirmi çalışan, otuz üç yaşında. Ben şimdi bebeğe gireyim arkadaşlar şurada. Ee, şuradan bebeğe girelim. Bebeklik var. Ee, oyun sınıfı var. Duygu terapisi var. Konuşma terapisine git diyor. Oyun sınıfı var. Bebeklik aktiviteleri yap diyor. Çok seçeneğin varmış gibi hangi aktivite yapacağını seç diyor. Aktiviteni seç. Boş yere ağla, bezini doldur. Boş yere ağlayalım. İki, ağla. yetmiş iki saatte iki saat uyuttun diyor. Ağla. Bir de acıkalım.
Annesine avokado püresi hazırladı. Şaka şaka pirinç lavasını dayadı diyor. Lan git, kimle oynuyorsun? Bu ne bu ne? Oyunlar var burada. yüz elli, yüz eşleştirmeye girelim. Direnç ne lan? Direnç. Devin. Behzat. Behzat abi. Devam et. İpek. Bunu dört tane olacak. İşcan. Direnç. Behzat. Behzat geliyor. İşcan. Selinti. O ne lan? Titizci mi? Sevgül. Üner. Taykut. Sevgül. Tamam doğru. Toplar ve kutular var. Tekrar ben anlamadım bunu. Ya nasıl ya? Şuraya gitti. Abi yok. Tamam. Bitti burada, başka bir şey yok arkadaşlar. Tamam, yeni yaşa girelim. Oyun oynamak. Evdesin, beşinde yatıyorsun. Neyse ki yakınlarda sizi meşgul edecek birkaç şey var. Hangisini olacaksın? Resim mi, kitap? İtfaiye aracıyla oynayalım. Bir yaşına girdik. Bebekliğimiz var hala. Oyun sınıfına git. Oyun sınıfı için aileme sormam gerekiyor. Ailen seni fakir sınıfı, ailen seni oyun sınıfına götürmek için fakir diyor. Bunu zorlayan arkadaşlar. Zorluyorsun, zorluyorsun, zorluyorsun. on kere veren sorduğun zaman tamam götürüyorlar. Aha ne diyor? Ailen seni oyun sınıfına götürmeyi kabul etti. Evde de oynayacağın oyuncaklar, oyun, oyunları, oynayabileceğin oyunları oynadın. Tamam. Arkadaşlar zaten başka bir şey yok. Mutluluk var, ilişki var. Samim Polat babam. İlişki, dindarlık, cömertlik, para, para bol abi nasıl yok? Annem de dindarlık neymiş onu bilmiyorum. Yeni yaşa girelim arkadaşlar. Kreşe başlıyorum. Tamam. iki yaşında kreşe başladık. Eğitim. Haluk Bozkurt Kreşi. Fakülte. Öğretmenlerim bunlar.
Ahmet Polat sınıf. Oy. Bir tane kıza iyi şu anda arkadaşlar. Arkadaş olmayı teklif edeceğim. Reddetti, siktir git. Bir ben şeyi yükseltsek mi şu mutluluğu acaba diyorum. Bir yükselteyim ben arkadaşlar. Bir reklam izleyeyim hemen. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şu öğrenciden şuna bir daha arkadaş olacağım çünkü arkadaşız. <laughs> Evet, siz anladınız.
İlk eşleşmemi başlatmak için.
Diş etlerin ağrıyor ve onları daha hissettirmek için çiğnemek için ulaşabileceğin bir şey arıyorsundur. Kalem, T V kumandası, kauçuk çiğneme halkası, cep telefonu. Televizyonu bozalım abisi. İlişkiden arkadaşımız var. İltifat edelim. İltifat edelim. İltifat edelim. Ee, dedikodu çıkarmayalım. Bir daha iltifat edelim. Bir daha iltifat edelim. Fullledik. Full. İnceden yürüdün. İnceden yürüyor. Çıkma teklifi. Eee, sevgili. Ah, işte bu kadar. Çözdük biz bu işi. Manisa şehrinde petrol bulunmuş. Diş ettim daha hissettim yardımcım televizyon kumandası çiğnedim. Arkadaşın kankası önemli olan ruh güzelliğidir dedi bana. Artık Süreyya ile bozkurt çıkıyorum. Favori içecek. Bütün sabah uyandıktan sonra annem bir şeyler içmeni gerektiğini söylüyor ve kulağına hoş geliyorsa diye soruyor, ne içeceksin? Süt. Anaokuluna başladık. Anaokulunda ne var ne yok abicim. Ahmet Polat kalan süre bitirme süresi iki. Fakülte öğretmen hiçbirini sevmiyormuşum. Benim sevgilim var zaten. Arkadaş yapmaya gerek yok arkadaşlar. Yine kardeş geliyor. Tülü Polat mı? Cinsiyet kadın. Kaliteli zaman. Kardeşinden onu balina izlemeye götürmeni istedi. Ben nasıl götürürüm onu koyayım? Ben kaç yaşındayım onu götürüyorum. Götürelim. altı yaş altı yaşında amına. altı yaşında balina izlemeye gidiyor ya. Ya sabır amına. Of Meryem'de. Nurten var. Arkadaş olalım bence. Nurten var. Eğitim. Sınıf. Bir de Meryem. Meryem varmış.
Kardeş selamgile.
İlk eşleşmemi başlatmak
Evet arkadaşlar. İltifat hediye. Şimdi paradan, babadan para koparın vakti geldi. Öyle tıklıyorum arkadaşlar. Bazen gördüğü gözüküyor. Anne verecek. Tamam. Toplam dilenerek yüz, dilenerek yüz T L yapmışız. yedi T L, on üç T L, yirmi T L, on üç T L, altı T L, on yedi T L, on dört T L, on T L. Yeni yaşa girelim arkadaşlar. Bu, bu da hayat büyüyünce başlayacak. Sinemaya gitmek, sevgiliniz büyük sinemaya gitmek istiyorsunuz ancak bir aksilik çıktı, ne yapmak istersiniz? Birlikte yemek yerim, başka bir gün filmi iz-, izlemek yerine evde takılmak. Birlikte yemek, yemek yiyebiliriz. Para ondan mı gitti? Sir şehrine meteor düşürseniz birlikte yemek yemeye karar verdiniz ancak restoran çok kalabalık, yemek beklediğiniz kadar lezzetli değil. Başka bir yere gidelim. Eğitime girmeyeceğim. Hiç, direkt yeni yaşa gireceğim. Annem bilgisayar bırak ders çalış müdahale bunu ne yapacaksın? Bilgisayar kapat, kapatıp kitabını aç. Ders çalıştık. Bakalım bakalım. İlkokuldayız. sekiz yaşındayız. Arkadaşlar bu oyun hiç böyle şey gibi değil. Yani. Sürekli yükseltmen lazım şeyleri. Kitap. Oo, şeyler varmış. Bahçe. Gübreyle değil. <clears throat> İbadet. İbadet edelim. Dini görevler. Din seçim. Dua et. Aileniz için dua, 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 dua. Dini görevler. Tamam abi, ibadet de yaptık. Yeni yaş atlayacağım. Yaş hatta doğanın çağrısı. Dışarıda sana eşlik ederek harika açık havada biraz vakit geçirmek, onu seç ağaca tamam. Top, top oynayalım bir yerimizi kırmazsa. Akciğer egzersizi yaptım.
Bu figüre sahip bir
Evet arkadaşlar, yetenek gösterisi diye bir şey çıktı. Alışveriş merkezinde bir çocuk yetenek şovunda performans sergiliyor, davet edildi. Ne yapacaksın? Bir şarkı söyle, bir fıkra anlatalım. Yetenek, heyecandan yerinde duramayan hasta doktor, ama doktor biraz sinirli ve gergin bir ilk ameliyatın. Doktor da, doktor da dedi ki takma kafana beyefendi, ben de ilk ameliyatlıyım. Ha ha ha, çok mu komik amına. Yaş atlayalım, diş bakımı. Kullan. Diş bir on bir yaşındayız.
Sokakta sana masum masum bakan bir kötü gördün, ne yapacaktın? Oğlu eve götür. Hmm, uyudular. Akşam kediyle uyudular. Tabii ki oğlum. Bir kedimiz var artık. Arkadaşlar ben okumayacağım. Sadece basacağım öyle. Liseye geçtik. Bu ne amına? Tamam. Yemek mideni doldur yapalım. Egzersiz düzenli koşuya çık. Tamam abisi. Yaşattığım piknik mangal mangal yapalım. Oh mangal. Götür götür. Freelance'ye geldik arkadaşlar. Artık freelance var. Şimdi burada bana koyayım yerleşemedim. Burada tamirci var. Özel öğretmen var. Bakıcı var. Çim biçimi var. Bebek bakıcısı var. Evcil hayvan bakıcısı var. Ben tamirciden yirmi değil dört kırk yapıyorum. Evet, kırktan dört yüz lira kazanıyoruz. Yani. <coughs> Arkadaşlar bazen dört yüz lira da kazandığımız oluyor yani. Şimdi ben şey diyemem. Oğlum sen niye zenciye döndün? Allah Allah. Evet arkadaşlar. Bir yaş atlayalım. Karakol, Karakol gecesi. Love you. Şarkımız şarkı söylemişiz. Seçim. Oy kullanma. Boş oy at diyeceğim. Kim kazanmış? Merkezci. Ya bu siyasete giriyor arkadaşlar. Ben o yüzden boş oy attım. Liseden mezun olduk. Biraz ara vereceğiz. İşi izleyeceğiz. Part time neymiş? Kasiyerlik döner ustası. Bir mesleklere bakayım.
Gazete seksen beş. Ya bu seksen beş dediğine bakmayın arkadaşlar. Ben şimdi onun şeyini okuyacağım. Bu iletişimi okuyacağım. Tamam. Bitti o at, o düşer gayrı. Abi şimdi güzel sanatlar okusam modacıda iyi para var ha. yüz yirmi, yüz yirmiden düşse düşse ne düşer? yüz kalır en fazla. Güzel sanatlar okuyacağım arkadaşlar. Eğitim. Güzel sanatlar. Üniversiteye başvur. Ee, aileme soralım. Kabul etti. Ücret, ücret ödemeye kabul etti. Şimdi meslekler diyeceğiz. Güzel sanatlara geldiğimiz zaman patlayacağız. İyi izleyin. yüz iki kalmış. Tamam, iyi. yüz iki milyar, yüz milyarsa ben goril kaçısı, timsah, zebra, maymun, aslan kafasına yardımcı olmak istiyorum. Maymun eve gidelim. Bana ne abi gorilin? Şimdi yüz iki milyar gelse yüz yirmiden tamam. Ya geri zekalı gibi misafirliğe gidiyoruz. Kapıyı bozup geri çıkıyoruz. Mal gibi iş yapıyoruz amına. Part time döner ustası nasıl? Döner mi? Bu ne oğlum ya? Ee, biber. <coughs> Ver abisi. Soğan halkası. Soğan halkası. Lüks şalgam. Humus ne lan? Humus. Soğan halkası var. Humus var. Ayran. Tamam abisi. Ya siktir git ya. Arkadaşlar bir de kasiyerliği deneyeceğim. Kaç lira abisi? üç nokta üç yüz sekiz mi? Gir.
yedi yüz yedi ok. Teşekkürler, hadi git. Sen oğlum. dört sıfır yetmiş beş ok. Sana gel, kolay gelsin. Gel. Kapat abisi. yirmi altı mı? Burada da iş varmış. Askerlik yapmadan devam et. Aslanlar gibi uzun dönem bedelli. Askerlik yapmadan devam. Öğrenci. Mesleği ben bitirmedim mi öğrenciyi? Eğitim, eğitim. Bizim sevgili ne olmuş? Bir bakalım hemen. Oğlum geri neye dönmüş? Tamam. Aslında kasiyerlik iyiymiş. Şimdi güzel sanatlara bir daha bakalım. Abi doksan beşe düşmüş ya. Üf. Komedi izleyelim. Daha abi. Tamam, işsiz mezuniyet olduk abi. Meslekte güzel sanatlar. Aha yüz yirmi bire çıkmış. Modacı. Evet. Tamam abi. Şimdi arkadaşlar otuz iki K'mız var. otuz iki milyar mı öyle bir şey. Şimdi yaş artacak. Yaş e, yaş oldu. Yaş arttıkça durun arkadaşlar. Oha aman bu ne la? Egzersiz yap. Vegan ve ucuz yirmi. Oğlum ayı gibi olmuşuz. Şimdi e, e, yaşımızı arttırdıkça şey otuz iki paramız artacak. İyice yemek hazırlığı. Hmm, ızgara bak sekiz yüz bir oldu. Modacıyım hala. Modacı kaç lira performans? yüz yirmi bir T L veriyor. elli saat çalışsak. Yok abi otuz saat çalışalım hem baba. Tamam abi şimdi kişisel kişisel bakım. <clears throat> Spor müzeyi yapmamız lazım abi. Yoksa biz ayı gibi oluruz bu gidişle. Şimdi arkadaşlar ilişki, sevgili, şunu bir arttıralım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Buraya kadar yapalım bence. Daha fazlasına gerek yok. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bu birinci bölüm, ikinci bölüm gelecek zaten.